Tarlalar yakılmıyor, kuş sayısı artıyor. Iğdır'da bu sezon anız yakmanın azalmasıyla sonbahar döneminde rekor sayıda kuş halkalandı.
100'e yakın kuş türünden 6000'den fazla kuş halkaladık. Ve bu şekilde Aras Nehri Kuş Cenneti'nde halkaladığımız kuş sayısı 180 bine yaklaştı.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün izniyle Iğdır'ın Tuzluca ilçesine bağlı Yukarı Çıyrıklı köyünde kuş araştırma çalışmaları yürüten Kuzey Doğa Derneği, 6000'e yakın kuşun halkalanarak doğal ortamına salınmasını sağladı. Dernek Başkanı Profesör Doktor Çağan Şekercioğlu, anız yakmanın doğrudan doğa tahribatına sebep olduğunu belirtti.
2006'dan bu yana gerçekleştirdiğimiz halkalama faaliyetlerinde 37. sezonumuzun sonuna geldik. 2024 sonbahar sezonumuz ortalamanın üstünde başarılı geçti. Bunda bu sene bu alanın yakılmaması ya da az yakılması diyeyim önemli bir faktördü. Habitat geçen sene göre daha iyi durumda.
Kuş araştırma çalışmaları sonucunda şirka, Basra kamışçını ve karabaşlı çulha kuşu isimli kuşlar Türkiye'de ilk defa Aras Nehri Kuş Cenneti'nde görüldü. Bu üç kuş türü de Türkiye envanterine girdi.